Köroğlu korktu mu Bolu Bey'inden? Kesseler, kesseler vazgeçmem idealimden. Ben böyle yetiştim enstitü mektebinden. Kimseler söndüremez yaktığım ateşi. İçimdeki yanardağ savaş tepe güneşi.
Duygu, düşünce, tavır ve davranışlarıyla çevresinde, toplumda değişimleri gerçekleştirirdi.
Öğretmenlik mesleğinin temelinde sevgi yatar.
Öğrencisini seven, ona değer veren öğretmen başarı yolundadır.
Derdi.
Ben öğretmenim çocuklarım. Zamanımı doyasıya paylaştığım ışıklarım. Düşerseniz düşerim. Koşarsanız koşarım. Ağlarsanız ağlar, gülerseniz gülerim. Sizi hayat gibi, sizi çocuklarımmış gibi, sizi dost gibi, sizi arkadaş gibi, sizi insan gibi severim.
Yoksullukla savaşmak, dürüstlük, cesaret, azim ve irade.
Özveri, vicdan ve onur sahibi olmak yaşamının temel ilkelerindendi.
Benim evlatlarıma bırakacağım tek miras onurlu bir yaşamdır. Her şey satın alınır. Onur satın alınamaz. Dürüst insan yolsuzluğa göz yummaz. Yoksullukla savaşmak dürüst insanın vazgeçilmez görevidir.
O çevresine ışık saçan bir insandı.
Aklı, bilgisi, deneyimi, birikimleriyle çevresine, topluma hep ışık olmuş, karşılık beklemeden emek vermiştir.
Çağdaş eğitimin öncülerindendi.
Ülkenin geleceğini çocukların, gençlerin iyi yetişmesine bağlardı. İyi bir matematik öğretmeniydi.
Yeni yazılan matematik ders kitabına engin bilgisi ve tecrübesiyle büyük katkılar sundu.
Okuma yaşamının bir parçasıydı.
Günde en az iki saat kitap okumadan yatmazdı. Okuduğu kitaptan önemli gördüğü yerlere işaret koyar, notlar alırdı.
Öğrencileriyle beraber okuduğu kitapları tartışmaya açardı. Böylece onların da kitap okumasını sağlardı.
Yaşam felsefesi anlamlı ve kaliteliydi. Anadolu'nun bağrından çıkmış türkülere olan tutkunluğu tartışılmazdı. Onun çok sevdiği bir türkü vardı.
Aşağı yoldan çıktı bayrağın ucu aman, belinde sallanır çevrenin ucu.
Sen benimsin, ben seninim ey gücü aman. Doğan aylar doğuşundan belli olur.
Güzel seven yürüyüşünden belli olur.
Güzel seven yürüyüşünden belli olur. Evet, huzurlarınızda Muhalle Orman ve Necla Tülin öğretmenimizi sahneye davet ediyoruz arkadaşlar.